Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik, çok lezzetli, sadece yarım saatinizi alacak bir tatlı tarifim var. Hemen yapılışına geçelim. Tenceremize 3 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 su bardağı şeker, 2 yumurta. Hepsini iyice karıştırıyoruz. Çok lezzetli bir pastacı kremasıdır bu aslında. Pürüzsüz bir hale gelene kadar önce karıştırıyoruz, sonra ocağa alıyoruz. Ocakta üzeri göz göz oluncaya kadar karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Bir paket vanilyamızı da ekleyip iyice karıştırıyoruz. Eğer sizinkinde bir topaklanma falan varsa mikser ya da blenderdan da geçirebilirsiniz. Evet, kremamız hazır. Şimdi kedi dili bisküvilerimizi soğuk süte batırıp servis tabağımıza alıyoruz. Seri bir şekilde yapmamız gerekiyor. Kedi dili bisküvileri hemen yumuşuyor çünkü. Bir paket kedi dili bisküvi kullandık. 24 tane var içinde. Kremamızı, sosumuzu ona göre hazırladık. Evet, şimdi de kremamın üzerine kaşıkla gezdiriyoruz. İsteyenler sıkma poşetine de koyup öyle de sıkabilirler. Tekrar kalan kedi dili bisküvilerimizi süte bandırıp kremamızın üstüne ekliyoruz.
Çok lezzetli ve göze hitap eden bu tatlıyı ısrarla tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklar görünce çok severek tüketmek istiyor. Çikolata sosumuzu hazırlamak için 2 su bardağı sütümüzü küçük bir tencereye alıyoruz. Hazır çikolata sosumuzu da içine ekliyoruz. Evet, iyice karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz. Ocakta katılaşınca tekrar indiriyoruz ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kedi dili tatlımızla buluşturacağız. Evet, ilk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen üzerine gezdiriyoruz. Çikolata sosunuz evde yoksa çikolatalı puding de aynı işlemi görecektir. Onu da kullanabilirsiniz ya da hazır çikolata sosları da var. Onu da kullanabilirsiniz. Ramazan'da olduğumuz şu günlerde ağır yemeklerden sonra hafif tatlıları daha çok tercih etmemiz gerekiyor. Bu tatlı da tabii ki onlardan bir tanesi. Bu şekilde kedi dili tatlımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum ve hepinize ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar.